Müminlerin kafesi, yani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye müminlerin kafesi Allah'ın dostudur, velisidir. Yani senin Türkçe anlayacağın evliyadır. Evliya velinin cemidir. Fakat lügatı meşhur olmuş, böyle anlatabiliriz. Allah'ın velileridir, Allah'ın dostlarıdır. Bütün la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyenler. La ilahe illallah demiş, fakat Muhammed Resulullah'ı dememiş. Yani Risalet-i Muhammed'i inkar eylemiş. İmanı mefkuttur. Hakka vuslat bulamaz. Meclis-i ilahiye giremez. Aşk meclisinden, muhabbet meclisinden, Muhammed meclisinden onu tard ederler. Maddi ve manevi. Ehlle söyledik. Fakat veliler iki kısımdır. Bir vilayeti amme vardır. Yani her la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Velev ki günahkar olsun, asi olsun, asim olsun. Allah'ın dostudur. Bütün müminler Allah'ın dostudur. İki kısımdır. Vilayeti amme, umumi vilayet, vilayeti hassa. Bir de onların içinde ehassül has olan Evliyaullah vardır ki onlar hak ile hak olmuşlar, hak meclisinde bulunmuşlardır. Bu alemden hak ile sohbet etmişler, bir vakitlerini dahi haktan gayrı geçirmemişlerdir. Haksız geçirmemişlerdir. Allahsız bir anları yoktur onların. Hatta Muhammed Bahaaddin Nakşibendi Kaddesallahu sırrahül Ali Hazretleri diyor ki, bir an ben Resulullah'ın cemalini görmesem yahut biz kendi sınıfında olan velileri işaret ediyor. Bir an Resulullah'ın cemalinden dur olsak, bir an bu hayatımızda kendimizi tedennide farz ederiz. Her an, her mekanda Hak'la beraber ve Resulullah'la beraberiz diyorlar. Bu zevki duymalısın kalbinde. Bu zevk kalbinde olmazsa vilayeti ammeden olursun. Sen vilayeti hassatan ol. Yani ümmetin seçilmiş velilerinden ol. Bu da mümkündür senin için. Madem ki Allah seni huzuruna kabul etmiş, Allah sana namaz nimetini vermiş, Allah sana iman nimetini vermiş, Allah sana muhabbet, aşk, zevk nimetini vermiştir. Bu makama girmeye sen ayak atmışsın demektir.